Baba güneş doğdu, kalksana ya.
Ha? Ne oluyor? Ha? Ne oluyor oğlum ya? Bu saatte niye uyandırıyorsun beni? Oğlum ne oldu ya? Niye uyandırdın?
Baba güneş doğayalı 10 saat oldu, 10.
Nasıl ya? 10 saat olmamıştır oğlum. Yalan atma ya. Değil mi? 10 saat olma. Kaç saat oldu? Oğlum söyle bakalım sosis.
Baba tamam doğru söylüyorum. 3 saat oldu. Saat 9. Hadi artık dışarı çıkayım ve yemek yiyeyim. Çok acıktım ben.
Of of. Tamam. <laughs> Uyandım. Neyse. Arkadaşlar merhaba. Günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Sizin orada acaba arkadaşlar saat kaç? Bizim burada sabah saat 9. Sizin orada şu an saat kaç? Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Çok merak ettim saatlerinizi. Ve nerede yaşadığınızı yazın. Türkiye'de mi? Azerbaycan'da mı? Almanya'da mı? Amerika'da mı? Nerede yaşıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazar mısınız? Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yazmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bakayım oralarda saat kaçmış değil mi baba?
Evet, çok merak ettim. Acaba kaç saat kaçta izliyorlar? Ah, kendime daha gelemedim ya.
Baba hadi ya kendine gel de dışarı çıkayım.
Tamam, kendime geldim. Hadi gidelim.
Tamam baba, hadi gidelim.
Ah, şöyle gidelim. Ah, ha? Bu da ne? Oğlum bu ne?
Baba sosis çok işkillendi. Kesin burada bir şey olmalı.
Evet, kesin bir şey olmuş. Geç şuradan tavuk. Allah Allah. Arkadaşlar sizce burada ne olmuş olabilir? Hey köylü abi, yemeğin var mı? Dur, burada yemek yok arkadaşlar, bir dakika. Ondan öncesinde bana yemek lazım. Heh, bir dakika. Şuradaki buğdaylardan arkadaşlar hemen bir şey yapalım. Şöyle arkadaşlar şunları geri ekelim. Yemek lazım arkadaşlar. Ekmek yapalım kendimize ki yiyelim. Sonra aç kalmayalım. Şuradan şu olmuşlara toplayalım arkadaşlar. Sonra geri ekelim. Tamamdır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Aa, buyurun abiler buyurun. Şuradan da havuç alalım arkadaşlar. Havuçlar da olmuş bir sürü. Oh, alalım şu havuçlardan da. Oh, şöyle ekelim arkadaşlar tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havucumuz oldu. Ekmeğimiz oldu. Çok güzel. Şöyle devam edelim arkadaşlar tekrardan. Hadi gel alalım.
Geliyorum baba.
Allah Allah. Arkadaşlar şimdi o kana bir bakalım ya. O kanın acaba sebebi ne olabilir?
Bilmiyorum ki baba ben var ya.
Ben de bilmiyorum ki. Olabilir sosis oğlum, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar şimdi bu kanı takip edeceğiz ama ondan öncesini bir Mehmet abinin sandıklarını bir çalalım şöyle. Mehmet abi kusura bakma, birkaç şey aldım da sonra olmaz değil mi?
Ya oğlum hep böyle yapıyorsun ya. Bari izin vermemi bekleyeydin.
Ya of Mehmet abi, özür dilerim, izin alabilir miyim?
Aldım bile, hadi al bakalım.
Sağ ol Mehmet abi, teşekkür ederim, bir daha olmaz. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle gideceğiz bakalım, burası neresiymiş? Allah Allah arkadaşlar, garip bir yere doğru gidiyoruz ama hadi gidelim.
Baba bir şey söyleyeceğim, bize kış lazım. Birazdan akşam olacak.
Aa doğru arkadaşlar, güneş tam tepede. Efe'nin söylediğine göre arkadaşlar güneş doğalı arkadaşlar 5 saat falan olmuştur yani. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle devam edelim. Şuradan bu kanlar devam ediyor. Durun arkadaşlar, şimdi şurada bir odun kılıç falan yapalım kendimize. Şöyle kır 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 kır, şunu da kırdım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir tane kendime şöyle çubuk yap, çalışma masası ve bir tane de şöyle iki taneymiş. Çubuk yapalım arkadaşlar. Hemen kendimize bir kılıç yapalım.
Şöyle arkadaşlar pardon, şöyle yapacağız. Tamamdır arkadaşlar, kılıcımız hazır. Tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar şunlardan birazcık daha kıralım, lazım olur belki odun. Şöyle kıralım arkadaşlar. İki tane daha kırdım. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Hadi oğlum gel bakalım, şöyle devam edelim.
Baba bir şey söyleyeceğim, zombi sesleri geliyor.
Ben de duydum oğlum da. Gel devam edelim. Hiç onlara bulaşmayalım. Nereden gidiyor bu kan? Ha, şuradan gidiyormuş. Dikkat edin oğlum. Çukur var, durun, dikkat edin.
Aa, hayır.
Oğlum ne yapıyorsun? Çabuk çık oradan, çabuk. Zombi geliyor. Kaçın kaçın kaçın.
Geliyor baba kaç.
Kaç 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 kaç. Of of. Oğlum ya ben size dedim ki oraya girmeyin, bakın zombiler var.
Baba yanlışlıkla giydim ben ya.
Oğlum öyle deme sosis. Ya seni yeseler ne olacak? Zehiri alacaksın, sonra zombi olacaksın. Of. Neyse arkadaşlar şöyle devam edelim. Bu arada da arkadaşlar 3 kişinin ismini okumayı unuttuk. Hemen o 3 kişinin ismini okuyalım. Arkadaşlar ilk kişi Murat, kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış ve like atmış, yorum yapmış. Teşekkür ederim. Siz de bu 4 şeyi yaparak arkadaşlar diğer ki videoya çıkabilirsiniz. Hadi bakalım, bekliyorum güzel yorumlarınızı. İkinci kişiye bakıyorum arkadaşlar. Mustafa, teşekkür ederiz Mustafa, sana da sağ ol dostum, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Üçüncü kişi ise arkadaşlar Seray olmuş, teşekkür ederiz Seray, sana da sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Siz de arkadaşlar bu üç kişinin arasında çıkmak istiyorsanız lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın, like atın ve yorum yapın arkadaşlar. Hadi bakalım, bunları yaparsanız arkadaşlar biz hemen çok mutlu olurum ya. Hani ailemsiniz ya sonuçta, like atıyorsunuz, ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Daha fazla video çekesim geliyor. Ah şöyle arkadaşlar şundan bir tane yiyeyim. Hah, kanlar buradan devam ediyor arkadaşlar. Kanları takip etmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi burada bir tane yaratık var. Hiç bulaşmayalım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Onlar tavuğu falan yiyorlar galiba. Şöyle gidelim. Heh, bize vurmuyor Allah. Geçtik arkadaşlar şöyle. Devam edelim. Şuradan şuradan kanlar devam ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Devam devam devam, böyle devam edelim arkadaşlar. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi of, amma yol geldik.
Baba neydi bu ya? Bu kan çok gidiyor. Kesin kötü bir şey oldu bir işine.
Bence de birisine kötü bir şey oldu arkadaşlar ya. Allah'ım inşallah kimse kötü bir şey olmamıştır.
Baba sende telefon var mı?
Hayır yok, sende var mı?
Evet baba bende 3 tane telefon var. Bir anda cebime geldiler. Vereyim mi sana?
3 tane bir de. Oha, ver bakalım.
Ay baba.
Ver bakalım oğlum şöyle. Allah Allah, çok garip. Hem de 3 tane.
Evet baba sana dediğim gibi.
Aa, bu ne lan? Oha, bu bana saldırıyor arkadaşlar, durun. Şunu hemen bir öldürmem lazım. Şöyle hop bam. Öldürdüm. Of, az kalsın öldürüyordu beni ya. Oha, o nasıl vuruş?
Oha baba kaç günün gitti?
Oğlum bir tane vurdu, 2 kalbim gitti. Bir tane daha vurdu. Toplam 4 kalbim gitti yani. 2-2 vuruyor. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şu canımı tekrar doldurayım arkadaşlar şöyle. Oğlum gel gel, buradan devam ediyoruz.
Tamam baba arkandayım, sen devam et.
Tamam, devam ediyorum arkadaşlar şöyle. Hop, şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan şu kumdan şuraya atlayabilir miyiz? Atladık vallahi, süperiz. Şuradan şöyle arkadaşlar havucumuzu yiyerek devam edelim. Şöyle. Ah, burada garip bir yere gidiyoruz oğlum. Kuma geldik, kuma.
Ne kumda mıymış baba ceset?
Ne cesedi oğlum ya. Dur, belki ölmemiştir. Kötü düşünmemek lazım arkadaşlar, değil mi? Şöyle devam edelim. Oh, buradan şöyle dönüyor. Kesin bu dağın burada. Ah, buradan sonrası yok.
Baba bak arkanda.
Ne hani? Hani bakayım. <gasps> Oo, aferin oğlum. Hemen bir tane düğme yapalım arkadaşlar. Şöyle girdim içeri. Abi bir dakika, bir tane daha düğme yapalım dışarı çıkmak için. Hop oğlum, tamam yaptım. Gelin buradan gidiyoruz.
Ne var baba içeride, baktın mı?
Bakmadım da dur oğlum ya, hepimiz birlikte bakalım. Enes Arslan ailesi de görsün. Oha! Oh, şurada bir şey var. Unutulmuş gün kafa. O ne demek ya? Arkadaşlar unutulmuş gün değil o. Unutulmuş bebek var. Gün 17 var ve siren kafa var. Oha, hepsinin birleşimi o.
Oha! Aa, baba dikkat et.
Of, vallahi son anda yanıyordum arkadaşlar. Bu nasıl olabilir oğlum? Hepsinin birleşimi nasıl oluyor?
Baba ben ne bileyim ya. Ay ay ya.
Oğlum Allah Allah arkadaşlar, bu nasıl bir şey?
Baba dikkat et, o bizi öldürebilir.
Evet, onun için dikkatliyim şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bizi bekliyor. Ben şuradan şöyle karşıya geçeceğim galiba. Parkur var burada. Bakalım görünmez blok falan var mı? Yokmuş. Hop atladım arkadaşlar karşıya. Ama öleceğim. Yapma ya.
Baba ya ölme lütfen.
Tamam tamam, ölmemeye çalışıyorum oğlum şu an. Of arkadaşlar, Allah bilir o bebek kaç vuruyor ya. Ölmek istemiyorum arkadaşlar bir tane bebeğe. Hayır ama yanarak öleceğim. Ölmek istemiyorum. Lütfen ölmeyeyim ya. Lütfen lütfen Allah'ım ne olur Allah'ım. Oh yaşasın, kurtuldum oğlum, yaşasın.
Yaşasın baba, kurtuldun.
Aynen öyle. Of arkadaşlar canım da olsun, hemen de öyle gidelim ya.
Baba dikkat et, kapıyı açarken suratına gelmesin.
Ha evet arkadaşlar doğru, şurada durmamız lazım bu kapının kapanmaması için. Oh saldırmaya gel. Oh oh oh. Of of.
Baba ne kadar vuruyor?
Oğlum galiba 3 vuruyor ya da 2 vuruyor arkadaşlar, pek emin değilim, ya 3 ya 2 vuruyor.
Baba ne yapacağız, öyle ödeyemezsin.
Öldürürüm oğlum, sen rahat ol. Enes Arslan ailesi var arkamda benim koskocaman. Şu camdan girer yine öldürürüm onu. Dur arkadaşlar, hatta camdan gireyim, daha mantıklı kapıdan girmekten ziyade. Şöyle arkadaşlar şöyle alalım. Sosis oğlum ne yapıyorsun? Ha şöyle arkadaşlar şuradan şöyle atladım, hop geri kaçtım. Atlar mı buraya acaba? Aa atlamıyor, zeki. Mesela şöyle bir tane vurdum arkadaşlar, kaç canı gitti? <gasps> Minnacık canı gitti, bu ne? Çok vurmam lazım arkadaşlar, çok az canı gidiyor.
Baba dikkat et, seni öldürmesin.
Aynen ona dikkat ediyorum. Hey sen buraya gelsene.
Sen öldün, buraya gel. <laughs>
Oha arkadaşlar galiba 3 vurdu az önce. Pek emin değilim, ya 2 ya 3 vurdu arkadaşlar. Ama ben şimdi ona güzel bir vuracağım. Şöyle gelsin arkadaşlar. Buradan zaten bana vuramıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar vuruyorum, geriye gidiyor, sonra geri geliyor. Aa gelmedi bu sefer. Şöyle yapsam hop şöyle bam bam. Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Of son anda kaçtım. Hop gel bu. <gasps> Ah, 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 yarım kalp. Aa, of ah, eyvah gece olmuş. Oğlum çabuk sosis içeriye gir. Zombiler gelecek, çabuk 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 çabuk. Aa, oğlum sosis gir içeriye. Oh, of son anda.
Baba dikkat et, zombiler bizi şey.
Evet dikkat edin oğlum onun için. Ben siz dikkat edin. Beni boş verin. Ya sosis bir geçil ya. Hiç boşuna bakayım. Sen şuraya geç. Yine kahramanlık yapacakmış. Bak sen küçücük sosise. Gelin arkadaşlar şu siren kafa mı nedir, bebek midir, unutulmuş kafa mıdır nedir, onu bir öldüreyim şöyle, kafasına biraz vurayım şöyle. Gel bakalım buraya. Sen kimsin lan bebek? Sen beni mi öldüreceksin? Eyvah galiba öldürecek arkadaşlar.
Hadi baba Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Aynen öyle. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bam bam. Şöyle şöyle vururum arkadaşlar. Hop yarı arkadaşlar, yarı canı kaldı gördüğünüz gibi. Onu da şimdi geberteceğim arkadaşlar. Bitecek sonra.
Sen beni öldüremeyeceksin. Ben seni öldüreceğim.
Hayır, sen beni öldüremezsin. 2,5 kalbim gitti. 2 kalbim gitti arkadaşlar valla. 2-2 vuruyor. Durun arkadaşlar. Öldüremezsin sen beni. Hop bam. Hop bam. Arkadaşlar bakın, bana vurmadan ben ona vuruyorum. Uf. Hop. 2,5 4 kalbim kaldı. Vurma. 3 kalbim kaldı. 1,5 kalbim kaldı. Aa, of of of. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Gel buraya lan velet. Seni öldüreceğim şimdi. Gel, sen bittin.
Baba dikkat et, öldü ona.
Öldüreceğim. Gel bakalım buraya senin küçük küçük bok parçası. Al bakalım sana. Al al al. Gebereceksin, gebereceksin.
Hayır, öleceğim. Hayır. Lütfen. Aa.
Ha ha ha. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ha, ben bundan bahsediyorum işte arkadaşlar. Enes Arslan ailesi kolay değil yani. Beni bir kere öldürür en fazla.
Baba ne oldu peki, ne var?
Oğlum hiçbir şey yok burada. Telefonlarda da aynı şeyler var. Acaba telefonlardan bir şey var? Ah, bir tane telefon çalıyor. Ah, siren kafa galiba.
Benim oğlumu nasıl öldürürsün lan sen? Sen bittin.
Ne? Ben öldürmedim oğlunu. O unutulmuş gün kafaydı. Senin oğlun değildi. Ah, kapattı. Ah, bu çalıyor. Ah, gün 17 arıyor bundan da. Efendim gün 17.
Sen bittin.
Ne ya, ne istiyorsunuz benden? Gelin hepinizi öldüreceğim lan. Gelin lan yanıma. Hadi lan gelsenize. Neredesiniz lan? Bunu kim arıyor? Unutulmuş bebek arıyor. Sen ne arıyorsun lan? Ne var?
Sen öldün oğlum, seni öldüreceğiz.
Ki beni tehdit edemezsiniz lan. Alın lan. Alın lan sizin telefonlarınızı, böyle yakarım. Yakamadım da, durun arkadaşlar. Oğlum geçin şuradan. Şuradan telefonları yakacağım. Yaktım, tamam. Yanıyorum. Hop. Şuradan şuraya atladım arkadaşlar. Ne var lan burada? Kıracağım lan buraların hepsini. Alın lan size. Kıracağım arkadaşlar. Bütün her şeyi kıracağım. Alın. Işıkları da kıracağım. Şunu da kıracağım arkadaşlar. Alın lan. Aa, bu ne? Oo!
Ne oldu baba?
Yes! İşte bu kadar. Şimdi bu uf. Süper süper süper. Yes be. İşte aradığım şey buydu arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar blokları alalım. Blokları daha fazla veriyor. Onun için arkadaşlar şöyle bloklarımızı alalım. Gördüğünüz gibi blokları aldık ve buradan kaçış vakti. Hadi bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani çıkan iki tane video var. Onları tıklamayı unutmayın. Sizleri çok severim. Hoşçakalın. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Enes Arslan ailesi. Bay bay.